Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gerek Türk hükümeti devleti tarafının gerekse de 15 Temmuz'dan sonra hayatları karartılmış, hukuksuzca karartılmış yüz binlerce insanın yakından ilgilendiği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki bir duruşma hukuk gündem konumuz Yalçınkaya davası. Bugün duruşması görüldü. Uzun zamandır bekleniyordu bu duruşma. Duruşmaya yoğun bir ilgi vardı. Gerek Türk hükümeti bayağı bir avukatıyla katılmıştı duruşmaya. İzleyici kısmı da doluydu. Biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi son zamanlarda, yani 15 Temmuz'dan sonra olan yargılamalarla ilgili olarak belli aralıklarla ihlal kararları vermeye başlamıştı. Bunu zaten kanalımızda sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi daha somut, daha net ve daha sert kararlar verirken, ki biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin artık etkili bir iç hukuk yolu olmaktan çıkardı komite. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi daha böyle soft, daha böyle belli konulara değinmeden daha üstün körü veyahut da kısmi ihlaller veriyordu. Bunda başvurucuların dosyaları tam ve düzgün hazırlamamasında etkisi var ne yazık ki. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Gelelim Yalçınkaya dosyasına. Bu zamana kadar hazırlanmış en kapsamlı dosya, o sebeple de önemi büyük. ByLock'tan tutun da Bankasya'ya veyahut da Türk yargısına kadar birçok şeyin incelemesi var bu dosyada. Türk hükümetinden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne gibi sorulara cevaplar istemiş? Gelin onlara birlikte bakalım. Akılda kalması için bunları maddeler halinde sizlere söylemeye çalışacağım. 1. Adil bir yargılanma yapıldı mı? 2. Bylock nedir? Sadece cemaatçilere münhasır bir program mıdır? 3. Kişinin ByLock'u kullandığının kanıtı nedir? 4. Ceza yargılamasındaki delillerin toplanmasında usulü hükümlere uyulmuş mudur? 5. Bylock yasal bir şekilde elde edilmiş midir? 6. Silahların eşitliği ilkesine uyulmuş mudur? Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Silahların eşitliği ilkesi, savcılığın topladığı delillere taraflar ulaşabilmiş midir? Toplanmasını istediği deliller toplanmış mıdır diye kısaca özetleyebiliriz. 7. Bağımsız bilirkişi incelemesi yapılmış mıdır? Mesela ByLock'la ilgili olarak soruyor. 8. Bölge adliye ve Yargıtay kararlarında tarafları tatmin edecek yeterli bir gerekçeye yer verilmiş midir?
9. Başvuranın yargılama ve soruşturma esnasında avukatıyla görüşmesi engellenmiş midir? Engellendiyse neden engellenmiştir? 10. Türk yargısı bağımsız ve tarafsız mıdır? Bununla ilgili hangi güvenceler mevcuttur mevzuatta? 11. Başvuranın suç teşkil ettiği iddia edilen eylemleri yaptığı sırada, yani bylock'u indirdiği, bankasya para yatırdığı ya da sendikaya üye olduğu sırada bu eylemler suç muydu, suç unsuru taşıyor muydu diye sorular sormuş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türk hükümeti tarafına. Peki duruşmaya gelelim. Duruşmada Türk hükümeti avukatları savunmalarında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sorduğu bu sorulara ne cevap vermişler? Onlara bakalım. Türkiye'de yargının bağımsız ve tarafsız olduğunu, ByLock'un kanuni bir delil olduğunu ve cemaat mensuplarına has bir mesajlaşma programı olduğunu ve darbeyle ilişkisi olduğundan bahsetmişler duruşmada. Ve bundan sonrası zaten hamaset, hemen darbeye geçmişler. Darbede işte 251 vatandaşımızın şehit olduğunu, binlerce yaralı olduğundan bahisle savunmayı bunun üzerine kurgulamışlar. Yani söyleyecekleri bir şey olmadığı için boşatıp dolu tutmaya çalışmışlar. Aksi durumda biz, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şöyle cevap vermelerini kimse beklemiyor. Biz sizin bu sorduğunuz ayrıntılı sorulara doğru ve gerektiği gibi cevap verirsek foyamız ortaya çıkar. Çünkü söyleyebileceğimiz, anlattıklarımızın altını doldurabileceğimiz hiçbir delilimiz yok. Biz Türkiye'deki mahkemelere bu insanlara ceza verin talimatı verdik. Onlar da verdi. Çünkü yüzlerce şehit, binlerce de yaralı var. Yersen. Evet. Yalçınkaya'nın avukatları ne demiş arkadaşlar duruşmada, ona da bakalım. ByLock'un Apple Store veyahut da Play Store'dan herkes tarafından indirilebilen bir mesajlaşma programı olduğunu, cemaat mensuplarına hasredilemeyeceğini, ayrıca MİT tarafından hukuka aykırı bir şekilde elde edildiğinden dolayı kanuna aykırı bir delil olduğunu, yüzyılların hukuk ilkeleri olan adil yargılanma, silahların eşitliği, haberleşme özgürlüğü ve suç ve cezaların kanuniliğinin bizzat Türk mahkemeleri tarafından görmezden gelindiğini ya da ihlal edildiğini örnekleriyle duruşmada açıklamışlar. Türk yargısının 17-25'ten sonra Hallaç pamuğu gibi, aynı emniyette olduğu gibi Hallaç pamuğu gibi dağıtıldığını ve bu nedenle özellikle darbe gecesi 2000 küsür, 2700 küsürdü. Toplamda da 4500'ün üzerinde hakim ve savcının görevden alınması sebebiyle verilen kararların bağımsız ve tarafsız mahkemelerce verilmediğini, özellikle KHK veyahut da Gülen cemaati mensuplarının davalarında hakim ve savcıların çok ciddi bir baskıya maruz kaldığını örnekleriyle açıklamışlar. Hatta duruşmada şunu söylüyor avukat, heyete diyor ki bugün diyor buradan diyor %20'nizi almış olsak bir sebeple yarın siz kararlarınızı nasıl verirsiniz? Hangi hür iradenizle verirsiniz diye de duruşmada bunu soruyor. Ayrıca Yalçınkaya'nın bir öğretmen olduğunu, ceza almasına sebep olan tüm eylemlerinin 15 Temmuz'dan öncesine ait olması nedeniyle yine önemli bir kanunluk ilkesi olan kanunun geriye yürümezliğinin ihlal edildiğini hatırlatıyorlar mahkemeye. Böylece duruşma bitmiş oldu arkadaşlar. Karar çıkmayacak. Prosedür çünkü onun üzerine. Bundan sonra heyet artık 3 ay mı olur, 5 ay mı olur ama uzmanlı 3-5 ay içerisinde diyorlar. 3-5 ay içerisinde karar çıkacak. Bu süre zarfında heyet müzakerelerde bulunacak, tartışacak, kararla ilgili bir şeyler söyleyecekler diye düşünüyorum. Daha önceki videolarda anlattım, belirttiğim üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi zaten tam kapsamlı olmasa da kısmi olarak zaten ihlal kararları veriyordu. Buradan da aleyhi bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. Başvurucu aleyhine bir sonuç çıkacağını zannetmiyorum. Ama tabii çok kapsamlı bir dosya ve ayrıntısı çok fazla olduğu için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi cesaretle tüm bu ihlallere karşılık bir cevap verecek mi, bir karar verecek mi onu inanın ben de bilmiyorum. Çünkü özellikle Türk yargısı üzerine vereceği karar 15 Temmuz'dan sonrasını ciddi anlamda etkileyecek. Belki 15 Temmuz yargılamalarının hepsini hukuksuz addedeceğimiz bir sürece girebiliriz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi böyle bir karar verebilir mi? İnanın bunu zaman gösterecek. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Karar çıktığında da Allah ömür verirse yine sizlere bu ekranda yorumlamaya çalışacağım o kararı da. Kimsenin endişesi olmasın. Görevlerimize döneceğiz. İtibarımız iade olacak. Tüm yasal haklarımızı, tazminatlarımızı alacağız. Yeter ki bu süre içerisinde sağlığınızı koruyun. Vesselam.